Hem Atatürkçü olup hem Müslüman olunmaz gibi gibi böyle ayrıştırıcı biliyorsunuz çok söylemler oldu.
Evet. Şimdi Sevr'den çok basit bir şey söyleyeyim. Türkiye haritasını aklımıza getirelim. Türkiye Cumhuriyeti, Anadolu coğrafyası. Böyle ortadan böyle V şeklinde bir bölüm Osmanlı'ya bırakılmıştır. Burada Osmanlı İmparatorluğu devam edecek Osmanlı Devleti olarak. Peki İstanbul bu devlet sınırlarının içerisinde midir?
Hayır.
Değildir. Peki Sevr'e göre Osmanlı'nın başkenti neresidir? İstanbul'dur. Yani resmen dalga geçilmiştir. Yani bu kadar aciz bir duruma düşülmüştür ve bunu savunan, bunu isteyen, bunun yürürlüğe girmesini isteyen Türkiye'de, Anadolu'da, Osmanlı topraklarında insanlar vardı. Bu insanlar işte o zararlı dediğimiz insanlardı. Bu insanlar milli mücadeleyi Atatürk çıkıp Samsun'dan başladığı yürüyüşte bütün coğrafyaya yayıp kazandıktan sonra Atatürk, hani adeta bir rakibiniz var ve rakibi hiçbir şekilde alt edemiyorsunuz. Bütün pislikler, bütün çirkinlikler uğraşıyorsunuz ama bu adam yenilmiyor size. Dönüp şuna karar veriyorlar. Diyorlar ki ya biz bu adamı yenemiyorsak bu adamı bizim toplumdan ayrıştırmamız lazım. Nasıl ayrıştırabiliriz? Bunun en makul, en mantıklı yolu bu toplum Müslüman bir toplum. O zaman diyorlar biz bu Atatürk'ü dinsiz yaparsak bu toplum bu adamdan soğur. Böyle bir yöntem geliştiriyorlar. Ve Yunan'la işbirliği yapan, İngiliz'le işbirliği yapan işbirlikçiler Atatürk'e iftiralar atmaya başlıyorlar. Annesine iftiralar atmaya başlıyorlar, babasına iftiralar atmaya başlıyorlar. Bu oyunu da yıllar sonra akademik bir çalışmayla hatıralar üzerinden benim babam bozdu. Hoş Geldin Atatürk kitabını yazarak bizzat tanık olan insanlar dilinden bir Atatürk anlattı. Biz bir baktık ki ya bu Atatürk, yani hiçbirimizin, biz hani diyoruz ya muhafazakar var, dindar, ben böyle bir dindar görmedim. Ben böyle dinine bağlı bir insan görmedim. Bu kadar dindar bir adam. Bu kadar mübarek bir soya sahip bir insan. Şimdi bu Atatürk görülünce işte bütün oyunlar bozulmaya başlıyor. Dolayısıyla bizim Atatürk'ün e, hem dindar hem Atatürkçü olunabilir mantığının altında yatan sebep de bu. Ya ben dindar olabilirim, Atatürkçü olmam da benim dindarlığımla çatışan bir şey değil. Bilakis örtüşen bir şey. Yani Türkiye ekonomi modeli diye bir şey aslında yok. Bu tamamen işte seçime dönük kendi seçmen profilini konsolide etmek üzere söylenmiş bir algı oluşturmak üzere yaratılmış bir kavramdır. Bir de öyle bir komik durum var ki, komik olan şu. Çıkıyorsunuz diyorsunuz ki biz bir model çıkardık. Siz modeli söylemeye başladığınızdan beri enflasyon gerçek anlamda yüzde yüzlerin üzerinde.
Tabii canım.
Döviz üç dört kat artmış. Gerçek anlamda büyüme yok. Vatandaş e, enflasyonla mücadele edemiyor. Asgari ücrete zamlar yapıyorsunuz. Zam alan asgari ücretli veya memur hayatını sürdüremezken o asgari ücretliye maaş verecek olan işverenler patır patır kepenk kapatıyor. Türkiye ekonomi modeli diyorsunuz, faiz indireceğiz diyorsunuz. İndirdiğiniz faizde toplum bankalardan krediye ulaşamıyor. Şu anda bankalarda faiz düşürür diyorsunuz.
Ulaşıyor. O, o...
Sonuçta siz ekonomi modeli diye bir şey açıklıyorsunuz.
Ve bundan hiç kimse mutlu değil. <laughs> Yani bu da enteresan, ne, neyini açıklıyorsunuz? Şimdi ben dün Cumhurbaşkanımızı takip ettim. Orada mesela diyor ki Merkez Bankası e, kötü duruma düşerse Türkiye kötü duruma düşer. Dedim ki hani bunu bir de kötü duruma düşüren kim ki?
Daha kötüsü ne olabilir?
Sanki üç ay önce iktidara gelmişler.
Evet.
Daha önce yirmi yıl ülkeyi başkaları yönetmiş.
Şimdi bunlar kurtarmaya çalışıyor.
Ha bunlar da kurtarma. Ya yirmi yıldır sende zaten. Sonraki cümlesi şuydu. Merkez Bankası dedi. Şimdi dedi bu bankaları, bu BOTAŞ'ı, aynen cümlesini aktarıyorum. Kim dedi yardım edecek, kim ayakta tutacak dedi. Merkez Bankası olmazsa dedi. Merkez Bankası bunlara yardımcı olacak ki dedi bu firmalar, bankalar, BOTAŞ ayakta dursun dedi. Şimdi tam olarak dar gelirliği nasıl ayakta tutacağımızı söylüyorum. Benim mantalitemde Merkez Bankası sadece tröstlere yardımcı olmaz. Merkez Bankası sadece bankalara yardımcı olmaz. Merkez Bankası aynı zamanda vatandaşa yardımcı olur. Dar gelirli vatandaşın cebine direkt olarak para verir. Bizim modelimiz budur. Benim söylediğim yöntemin, yani devletin vatandaşa para vermesi yönteminin aracısız para verme.
Aracısız.
Aracı ortadan çıkınca ne oluyor? Faiz olmuyor. Aracı ortadan çıkınca ne oluyor? Komisyon olmuyor. Ne oluyor? Vatandaşın direkt harcayabileceği, tüketime girecek para oluşuyor. Dolayısıyla biz ne deriz mesela? Deriz ki vatandaşlık maaşı vereceğiz. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olan kişi milli ekonomi modeli gereğince vatandaşlık maaşı alır. Niye bu maaşı alır? Çünkü vatandaş bunu harcasın. Harcasın ki ekonominin çarkları dönsün. Şimdi biz bunu söyleyince komik geliyor bazı insanlara. Ama bakıyorsunuz bugün dünya pilot uygulamalarla, pilot çalışmalarla basic income dediğimiz evrensel temel geliri uygulamaya başlıyor. Ya sen yirmi senedir ne yaptın? yirmi senedir adamın satmadığı bir şey kalmamış. yirmi senedir adamın e, batırmadığı yer kalmamış. yirmi senedir adamın baskılamadığı insan kalmamış. Mevcut hükümetin demokrasilerde, oturmuş demokrasilerde alacağı oy maksimum yüzde beştir. Bu mevcut hükümetin. Ama bugün bizim Cumhurbaşkanımız seçimi kazanacağından emin bir şekilde davranıyor.
Gerçek.
O zaman burada biraz da bu hükümetin karşısında oluşan yapıları sorgulamak gerekmiyor mu?
Kesinlikle katılıyorum.
Yani ba- bakın burası da büyük bir problem. Biz sizin seçiminizi yeniliyoruz dedikleri durumda siz tekrar aday olabilirsiniz. Ama erken seçim dediğimiz ifade şu. Biz iki bin on sekizde yapılmış Cumhurbaşkanlığı seçimini iki bin yirmi iki yılında meclis kararıyla erken olsa bile iki bin yirmi iki yılında iki bin on sekizdeki seçimi tekrar yapmayacağız ki. iki bin yirmi üçteki seçimi iki bin yirmi üçte yapacağız.
Yeni seçim yapacağız yani.
Hı hı. Yeni seçim yapacağız. Dolayısıyla yeni seçimde üçüncü kez aday olabilir diye bir şey anayasada yok.
Yok.
Yani bu meclis kararıyla da olsa siz üçüncü kez aday olamıyorsunuz.
Olmuyor.
Bunu olmanız için şu gerekiyordu. Cumhurbaşkanı olduğunuz iki bin on sekizin Haziran kaçtı?
yirmi üç.
yirmi üç Haziran. yirmi üç Haziran'dan sonra faraza söyleyelim yirmi üç Temmuz'da seçimi yeniliyoruz.
Şimdi orada şunu tartışamazdık.
O zaman olabilirdi.
Cumhurbaşkanı aa bu üçüncü kez aday oluyor diyemezdik.
Olmaz.
Çünkü o seçim yenileniyor.
Aynı seçim.
Şimdiki olay ise gelecekteki seçim erkene çekiliyor. Buradaki tehlikeyi söyleyeyim, hukuki tehlikeyi.
Hı.
Anayasanın çiğnenmesinin mantığını anlatıyorum. Burada şu durum çıkıyor ortaya. O zaman şimdi dedik ki Cumhurbaşkanımız bu seçim yenilenen bir seçim olduğu için aday olabilir diye biz kabul ettiysek, o zaman iki bin yirmi yedi yılı seçimlerinde bundan beş yıl sonra yine aday olur. Alırsın bir ay önceye ve der ki bu seçim iki bin on sekizin seçimi, iki bin yirmi yedinin seçimi değil ki.
Ha, bravo. Ya.
Mantık buraya döner ve bu ölene kadar Cumhurbaşkanlığı demektir.